Herkese merhaba, ben Ece. Bugün Maya Nefes Alıyor etkinliğinde beraber balon şişireceğiz. Siz hiç hava vermeden veya üflemeden bir balonun şiştiğini gördünüz mü? Veya siz şişirdiniz mi? Hadi etkinliğe başlayalım. Gerekli malzemeler: bir adet balon, iki adet küp şeker, bir adet instant kuru maya, pet şişe ve ılık suyumuz. İlk olarak maya, şeker ve ılık suyumuzu boş pet şişenin içine ekliyoruz ve şeker eriyene kadar iyice karıştırıyoruz. Şimdi kapağını açıyoruz şişenin ve balonumuzu şişeye takacağız. Şişeye takmadan önce biraz balonumuzu genişletirsek daha iyi balonumuz şişecektir. Şimdi balonumuzu şişemize takıyoruz. Ve balonumuzun şişmesi için on beş yirmi dakika gibi bir süre gerekli. Bu süre zarfında da eğer bu şişeyi kalorifer gibi sıcak bir yere koyarsanız daha çabuk şişecektir. Şimdi biz balonumuzu kaloriferin üzerine koyacağız. Evet, balonumuz şişti. Peki bu nasıl oldu? Mayalar uygun sıcaklıktaki ortamda yeterli nem ve besin bulunduğunda çoğalan tek hücreli canlılardır. Temel besin kaynağı şekerdir. Mayaların parçalanması sonucunda karbondioksit açığa çıkar ve bu şişenin içinde de şeker olduğu için mayaların parçalayıp karbondioksit açığa çıktı ve bu sayede de balonumuz şişti. Siz de ılık su, maya ve şeker kullanarak bu deneyi gerçekleştirebilirsiniz. Etkinliğimize dair yorum ve paylaşımlarınızı bekliyoruz. Diğer etkinliklerde görüşmek üzere.